Arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Rare Avatar'ı oynuyoruz arkadaşlar. Ben burayı daha kayıt almıştım ama olmadı. Arkadaşlar, bunu yapmak için arkadaşlar şeye giriyoruz. Buradan arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Aa, düştüm arkadaşlar. Bak orada bir tane, aa! Arkadaşlar neyse. Şurada bakın bir tane, dur. Göstereyim hemen size. Bakın. Şöyle geliyorum. Geniş açıya aldım bakın. Bak şurada bir tane buton var. Oraya basarsanız arkadaşlar böyle parkur çıkıyor arkadaşlar. Ben parkuru yapamadım. Arkadaşlar eğer parkuru bitirirseniz altın böyle büyük bir ayı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok iyi. Arkadaşlar bir de size göstermem gereken şey var. İlk Ateşli Roblox'un bir tane Backrooms'a düşmüştü ya arkadaşlar. Onu kanıtlayacağım işte size. Bende de oluyor. Arkadaşlar bakın buraya geliyoruz. Böyle şey var, tamam mı arkadaşlar? Böyle var işte. Burada da geliyorsunuz arkadaşlar. Burada buz var ya. Böyle üstüne çıkıp basıyorsunuz arkadaşlar. Kırılıyor. Ben kırdım. Arkadaşlar şuraya da girdik mi? Hop. Neredeydi o delik? Heh, burada. Arkadaşlar ben giremiyorum nedense buraya. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey. Allah. Ne oluyor lan? Heh, neyse arkadaşlar şimdi Ömer'in yani Ateşli Roblox'cunun şeyini yapacağız. Ha, <laughs> arkadaşlar taş burada kalmıştı, doğru. Arkadaşlar bu taşı alıyorsunuz oradan. Tamam mı? Buradan geliyorsunuz Ömer'in yaptığı gibi işte. Şuna şuna yavrum gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Durun. Şimdi şöyle ay düşüyorum lan. Kafama taş düşüyor. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar buradan çıkma şeyimiz var da hayır taş gitti ya. Neyse buradan alalım. Başka çare yok arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben şurayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şurayı da getirdim. Arkadaşlar şöyle yapıyordu Ömer. Yani Ateşli Roblox'umuz. Oy. Tamam. Şöyle taşı hizalıyordu. Tamam. Şimdi şuradan şöyle yapıyordu. Şöyle geliyordu. Buradan yapıyordu. Düşmedik. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım herhalde. Bir daha deniyorum. Buradan geldi. Ah, çarptı. Hadi.
Arkadaşlar bir daha geldim. Niye olmuyor anlamadım. Bir daha deneyeceğim. Şuradan şöyle yapıyordu. Böyle yapıyordu herhalde. Ben mi yanlış yapıyorum acaba? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben taşı hizalayamadım herhalde. Şu dikenli yere mi düşüyordu anlamadım ki. Dur. Gel. Hayır. Ya oğlum. Arkadaşlar ben herhalde şurayı yaptığımdan olabilir. Çünkü bazı yerlerde öyle oluyor arkadaşlar ama gerçekten var arkadaşlar. Yani inanın ve size arkadaşlar yani size şimdi çölde yeni bir şey göstereceğim. Şuradan parkuru yapıp mağaradan işte orada gemi var ya. Arkadaşlar altın ATV de var bir yerde. Size onu da göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi şuradan arkadaşlar geliyoruz. Niye ses gelmiyor lan? Heh, geliyor arkadaşlar, pardon. Şimdi ben buradan çıktım arkadaşlar, tamam mı? Buradan geliyorum. Şuradan bir parkur yapıyorum. Hadi hayır. Ya oğlum. Arkadaşlar şöyle. Hop tamam. Buradan böyle gel. Hop tamam arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi buradan geliyoruz. Böyle. Bakın. Burada bir altın ATV'miz var. Hop atladık. Hop yan yan bir yer arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar Roblox şeyin denetimini yapacağız. Uf, tamam arkadaşlar. Eğer bakın arkadaşlar bunu çoklu oyuncuda yaparsanız bu sadece bir tane yani hani bakın bu burada ya. Buraya geldi. Aynı böyle yani arkadaşlar çoklu oyuncuda, tamam mı? Böyle bir arkadaşınızla oynuyorken altın ATV karmaşa çıkarsa birini sürüyorken ona bırakıp bir daha basarsa bir daha altın ATV çıkıyor. Ama birisi bırakıp o basıyorken diğeri altın ATV alamıyorken hemen alırsa arkadaşlar onun oluyor arkadaşlar. Öyle. Ve arkadaşlar çoklu oyuncuda iki kişi binebiliyor. Yani bu kadar.
Arkadaşlar. Şimdi doğrusunu öğreteceğiz. Arkadaşlar ben bir türlü yapamıyorum. Ömer maşallah parkur ustası yani. <laughs> Yapamıyorum ya. Bakın arkadaşlar şöyle geliyorum. Ben noob'muşum ya, noob. Ben bir keresinde denedim arkadaşlar, oldu. Dur şöyle taşı adam nasıl tekte yaptı ya? Hayır. Şöyle gel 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 gitme. Hayır, düşecektim. Maşallah Ömer. BCK velimiz nasıl yaptıysa yani. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani şu hazır buradayken de bunu yapalım ya da vazgeçtim ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bye.